Kan gruplarını belirlemek için al yuvar zarındaki antijenlere bakılır. Eğer al yuvar zarında A antijeni varsa A, B antijeni varsa B, hiç antijen yoksa 0, ikisi varsa AB kan grubu olur. Bunun için antikor setleri kullanılır. A antijenini belirlemek için A antikoru, B antijenini belirlemek için B antikoru, RH pozitifi belirlemek için de RH anti D antikoru kullanılır. Burada A antikoru damlatıldığında çökelme olmuş, B antikoru damlatıldığında da çökelme olmuş, RHD antikoru damlatıldığında da çökelme olmuş. A, B pozitif kan grubu. Burada sadece A ve RHD antikorları damlatıldığında çökelme olmuş. B antikoru damlatıldığında çökelme olmamış. Kan grubu A pozitif kan grubu. Çökelmeler zaten belirgin bir şekilde görünüyor. Bu kan grubunda ise A antikoru damlatıldığında çökelme olmamış. B'de çökelme gözüküyor. RH pozitif damlatıldığında çökelme var. B pozitif kan grubu.